The Friends of Ringo Ishikawa. Kendisini birkaç yıl önce kadar ben de bilmiyordum. Sevdiğim bir kanal olan Noldoist T V'nin kendisine adadığı bir videoda oyunu görmüş ve bunu oynarım ben ya diyerek listeme eklemiştim. İki yıl sonrasında oyunu indirime girmesiyle Steam üzerinden satın aldım ve bitirdim. Konuyla alakalı <laughs> oyunlara benim kadar ilgisi olmayan sevgilimi saymazsak konuşacak kimseyi bulamadığımdan bu videoyu hazırlamak istedim. Hazırsanız sizlere bu eşsiz diyebileceğim oyunun konusunu ve ne olduğunu anlatacağım. Evet, iyi seyirler. Oyunumuz Japonya'da geçen, şehrin okullarında olan çete hiyerarşisinde bulunan bir grup arkadaşın hikayesini anlatmaktadır. Ana karakterimiz olan Ringo Ishikawa bu grubun lideri ve aynı zamanda şehirde biraz da olsa tanınan bir karakterdir. Gruptaki Ken, Goro, Masaru ve Shiro ile çocukluktan beri birlikte olan Ringo onları arkadaştan öte birer kardeş olarak görmektedir. Ringo ve arkadaşları bu çete olaylarından bir yana kendi hayatları ile de ilgilenmektedirler. Diğer karakterler haricinde Ringo tek başına ailesinden uzak yaşayan, yani öyle tahmin ediyorum ailesini oyun boyunca görmüyoruz, kendisine de bakması gereken biridir. Ringo ve arkadaşları kendi idealleri, görüşleri ve okullar arasında olan bu rekabet ile ilgilenmeleri, okuldan sonra hayatlarında ne yapacaklarını kafa yormaları gerekmektedir. Evet, yani hikaye aşağı yukarı bu şekilde ilerliyor. Gün mantığında ilerleyen bu oyunda yirmi dört saat içerisinde yapabileceğiniz çeşitli aktiviteler ile zamanı geçiriyor ve arka planda da hikayeyi ilerletiyorsunuz. Yani ben böyle ballandıra ballandıra anlattım ama arkadaşlarınızla vakit geçirmez ve onların dediklerini hiç okumazsanız bu dediklerimi unutabilirsiniz. Olaylar biraz karakterlerin söylediği şeylerde yatıyor. Oyun iki bin on sekiz yılında çıkmış bir R P G beat 'em up aksiyon oyunu. R P G üyesi ne kadar var derseniz işte böyle bir oyunda ne kadar bekliyorsanız o kadar. Oyunda yapmış olduğunuz eylemlerin sonuçlarına göre arka planda bir şeyler oluyor ve o olaylar ona göre akıyor. Onun dışında oyun gayet eğlenceli. Dövüş ve karakter geliştirme konusunda da yeterli sayılacak bir oyun. Oyunun gün mantığında ilerlediğini ve yirmi dört saatte aktiviteleriyle zaman geçirdiğinizden bahsettim ve bu konudan devam etmek istiyorum. Oyunda yapabileceğiniz birkaç aktivite bulunmakta. Spor salonunda vücut geliştirmek, dövüş stili antrenmanları, okulunuzda derslere katılmak gibi gibi. Bunlar büyük denebilecek aktiviteler. Küçük denecek aktiviteler de var ve onlar da kitap okumak, ders çalışmak veya televizyon izlemek. Peki bu aktiviteler size ne kazandırıyor? Kitap okumak size okuma hızı kazandırıyor ve böylece evde daha verimli ders çalışabiliyorsunuz. Dövüş stili antrenmanları yaparak ustanızdan dövüş taktikleri alıp yeni kombolar açabiliyorsunuz. Vücut geliştirme sayesinde maksimum canınızı arttırabiliyorsunuz ve bazı filmleri izleyerek dövüş stillerine yönelik kombolar görebiliyorsunuz ki bu bence hoş bir detay.
Oyunda para kazanmak da var. Benim keşfettiğim birkaç yöntem var ve bunlar da şöyle. Her cumartesi günü olan sınavlardan tamamen A almak ve böylece okulun anlaşmasıyla on bin yen kazanmak. Müdürün size iki kere vereceği ödev ile ekstra ödev başına on bin yen daha alabilirsiniz ama dediğim gibi sadece iki kere veriliyor bu ödevler. Veya düşman çete üyelerinden birinin çanta taşıdığını görürseniz onu dövdükten sonra çantasını alıp rehin dükkanına içindekileri satabilirsiniz. bin dört yüz ile sekiz yüz yen arasında verildiğini gördüm. Bir de kavgadan sonra düşmanların üzerine ararsanız onlardan az miktarda para bulabilirsiniz. Bu yöntemlerden başka para kazanma yöntemi var mı maalesef bilmiyorum. Peki kazandığınız paralarıyla ne mi yapılabilir? Kitap alabilir, T V veya oyun konsolu satın alabilirsiniz. T V almanız durumunda video kaset dükkanından film satın alabilirsiniz. Ayrıca karakterin açlığını da unutmamak lazım. Bunun için restoranlarda yemek yiyebilir veya bazı dükkanlardan envanterinize atmalık yiyecek alabilirsiniz. Açıkçası açlık tam olarak ne yapıyor anlamış değilim. İlk oynayışımda hep tok gezdim ama ikinci oynayışımda hep aç gezmeme rağmen arada pek de bir fark göremedim. Dövüşlere gelirsek. Üstünde konuşulacak çok da bir şey yok aslında. Basit mekaniklerden oluşuyor. Tekme ve yumruk. Ama ustalardan aldığınız eğitim ve onlardan aldığınız kombolar ile dövüşler basitlikten çıkıp eğlenceli kıvam geliyorlar. Kavgadan sonra canınız azaldıysa sigara içerek veya uyuyarak canınızı doldurabilirsiniz. Yalnız sigara içmek bu işi çok ama çok yavaş yapıyor, o yüzden ben size yatmayı öneriyorum. Peki dövüşte kaybedip canını sıfıra vurunca ne mi oluyor? Pek bir şey olmuyor aslında. Bayılıyorsunuz ve yatağınızda uyanıyorsunuz. Bir şey kaybettiğiniz söylenemez. Şöyle bir okuduğum metinlere bakıyorum da anlatınca o kadar da etkileyici gelmiyor değil mi? Dürüst olmak gerekirse incelemenin metnini başta spoiler verecek şekilde yazmaya başlayacaktım ama sanırım The Friends of Ringo Ishikawa tecrübe edildiğinde güzel olan bir deneyim. O yüzden sizin tecrübe etmenizi öneriyorum. Arka planda dinlediğiniz müzikler tamamen oyunun kendi müzikleri. Bu güzel müziklerle oyun atmosferine, Ringo ve arkadaşlarının doğal ve etkileyici hikayesine kendimi kaptırdım gittim. Evet, bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esen kalın.